Her zaman her yerde en büyük elmas. Her zaman her yerde en büyük elmas. Her zaman her yerde en büyük elmas.
Ben başlıyorum. Her zaman bir şey yok. Hadi abi. Ben başlıyorum. Abi ya. Buradan yönlendir. Abi oradan nasıl yönlendireceğim?
Bir sorun olmaz abicim, bir sorun olmaz.
Ya abicim bir tek ben varım. Başka kimse yok ya.
Abi,
Herhangi bir sorun olmaz.
Olmaz komiserim. Komiserim Göremeyiz
Biz zaten yolda gelirken abi görüyoruz abi ya.
Amigo çıkar amigo. Amigo çıkar.
Lay lay.
Lay lay lay.
Ne olur gözünü seveyim orada.
Ya kardeşim adamlar bir şey var. Üstüne ne oluyor?
Sen orada mı duracaksın abi?
Tamam açın maçı.
Kapat. Davul şöyle al. Tamam abi.
Kamera nerede? Altta mı?
Kamera altta.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sen neden yurdun esinde tükenmez olacak alev. Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler!
Oğlum köftecik.